Sevgili gençler, size seslendireceğim metne göre soruları cevaplandırınız. Şiir, kelimelerle güzel şekiller kurma sanatıdır. Başka bir şey değildir. Ama kelime nedir? Annedir, dosttur, kadehtir, hasrettir, hayaldir. Yani bir manası, bir tedaisi, bir gölgesi, hatta bir rengi ve tadı olan nesnedir. Kelime insanoğlundan haber verir. İnsanoğlunu işlemek her sanatkarın boynunun borcudur. İnsanoğlu dünyanın en zengin madenidir. Kelime dedik ama kelime boş bir kalıp değil ki. Şairin hisleri, fikirleri, hayalleri, dünya görüşü, felsefesi, şahsiyeti, her şeyi şiirle belli olur. Şu var ki kelimeleri tanımak, sevmek, okşamasını bilmek lazım. Hangi kelime hangi kelimeyle yan yana geldiğinde nasıl bir ışık peyda olur? Bunu bilmek lazım. Mallarmé'nin şiir kelimeler dinidir demesi bundandır. Şiir bu suretle hüner ve marifet işi oluyor. Öyledir de. Ata binmek, ok atmak, elbise dikmek, kundura yapma, hatta boyamak ne ise şiir odur. Yani ustalık ve ihtisas işi. En zengin malzeme bile kötü şairin elinde berbat olur gider. Tıpkı harikulade bir İngiliz kumaşının kötü bir terzi elinde heba olması gibi. Sanat terzilikte olduğu gibi makas meselesidir. Makastar olmak lazım.